Evet arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz e, sayı basamakları, soru on iki ile devam ediyoruz. on iki bizden ne istiyor gençlik, bakalım beraber. Diyor ki bize kırk beş sayısının sağına A rakamının yazılmasıyla oluşan üç basamaklı sayı ile. Yaz hocam. Arkadaşlar bakın kırk beş sayım var, doğru mu? Ben bunu sağına A yazdım. Oluştu. Devam et. İle diyor kırk beş sayısının soluna A rakamının yazılmasıyla oluşan üç basamaklı sayının toplamı kaçmış? altı yüz doksan yediymiş. O zaman yani şu A burada tabii. kırk beş sayısını yazdım. Soluna arkadaşlar ne yazdım? Soluna yine A rakamını yazdım. Topladığım zaman kaç olması gerekiyormuş? altı yüz doksan yedi olması gerekiyormuş. Bakın. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şimdi ben A'yı iki seçtiğim zaman bakın A'yı iki, iki seçtiğim zaman iki, beş de yedi oldu. beş, dört da dokuz oldu. dört, iki de arkadaşlar altı bakın oldu. O zaman ne oldu? Benden A istiyor. A kaç oldu arkadaşlar? A Denizli yani iki oldu. Arkadaşlar soru on üç. Ne diyor bize? Rakamlarının sayı değerlerinin toplamı on dörtmüş. Olan üç basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı A'dır diyor arkadaşlar. Şimdi üç basamaklı bir sayı yazalım. A sayımız üç basamaklıymış ve rakamların sayı değeri toplamı on dörtmüş arkadaşlar. Bir de bu neymiş? En büyükmüş. Bak şimdi en büyük olmasını istiyorsam başına dokuz yazacağım bir kere. dokuz yazdım arkadaşlar. Şimdi bakın sekiz yazarsam toplam on yedi olmaz. yedi yazarsam on altı olmaz. altı yazdım on beş olmaz. Şimdi bakın beş yazarsam yana sıfır koyduğum zaman dokuz beşte bakın sıfır da on dört yaptı. Peki B neymiş? B'ye bakalım arkadaşlar. B diyor ki bize rakamların sayı değerlerinin çarpımı otuz iki bakın. Çarpımı otuz ikiymiş. üç basamaklı yine. Rakamları farklı. En küçük doğal sayı arkadaşlar. Bu da neymiş? B'ymiş. Şimdi bakın en küçük olmasını istiyorsa arkadaşlar biz bir kere başa biri yazacağım. sıfır yazsam üç basamaklı olmaz. O zaman bir yazacağım. E peki şimdi arkadaşlar burada dört yazarsam bakın. Burada sekiz yazarsam dört çarpı sekiz otuz iki yapmaz mı? Evet. Çarpı bir yine otuz iki yapar. O zaman doğrudur. Benden bunun çıkartmasını istiyor bakın. Çıkartalım. ondan sekiz çıkar iki. Burada tabii bir aldık onluk dört kaldı. dörtten dört çıkar sıfır. dokuzdan bir çıkar sekiz arkadaşlar. Ne oldu o zaman? Cevap ne oldu? sekiz yüz iki yani Adana oldu.
Arkadaşlar şimdi soru on dörde bakalım. on dört soru dört ne diyor bize? üç basamaklı dört sayının her birinin yüzler basamağı A azaltılır. Onlar basamağı dört artırılır. Birler basamağı üç artırılır arkadaşlar diyor. dört sayının toplamı bin yirmi sekiz azaldığına göre A kaçtı? Şimdi arkadaşlar buradan şıktan gidelim. Şimdi C şıkkıyla başlayalım arkadaşlar. C şıkkımız diyelim ki cevap üç olsun. Bakalım doğru mu? Şimdi arkadaşlar şunu unutmayın bakın. Örneğin mesela benim şöyle bir sayım var. Tamam, mesela dört yüz otuz iki arkadaşlar. Şu, ben şu yüzleri bir artırırsam arkadaşlar bu ne olur? Bakın beş yüz otuz iki oldu. Yani bakın ne oldu sayı? beş yüz arttı. Şunu demek istiyorum. Ee, rakam arttığı zaman hangi basamakta ise onla çarptığımda onun artış miktarını verir. Örneğin bak buna geçtik arkadaşlar. Şimdi A ne olsun? İşte A üç olsun değil mi? Şimdi ben bu e, dört sayı var değil mi? Bakın üç basamaklı dört sayı var. Yüzler basamağı A azaltır. Yani üç azaltırırsa arkadaşlar. Şimdi üç azaltırınca üç çarpı yüz, çünkü yüzler basamağında üç çarpı yüz üç yüz azalır. E, dört tane var o zaman dört kere üç eksi bin iki yüz bir kere azaldı. Şimdi geldik buna bakın. Onlar basamağı dört artırılırsa arkadaşlar. dört hangi basamakta? Onlarda. dört çarpı on kırk arttı. E, dört tane sayı var. O zaman dört kere kırk yüz altmış arttı. Bu arttı. Geldik bakın birler basamağı arkadaşlar üç artırılmış. E, üç artırılmış. Hangi basamak? Birler basamağı. üç kere bir üç. Hmm, demek her sayı üç arttı. Kaç tane var? dört tane var. dört kere üç. Bu da ne oldu? on iki arttı arkadaşlar. Şimdi bakalım. Artış miktarı ne? yüz altmış. on ikide kaç yaptı? Topla bunları. Burası yüz yetmiş iki yaptı gençler. Şimdi bu da azalmış. O zaman çıkartalım buradan bunu. Çıkarttım zaman arkadaşlar ne oldu? ondan iki çıkarsa sekiz, iki, sıfır arkadaşlar bir oldu. Demek ki arkadaşlar bu ne kadar azalmış? bin yirmi sekiz azalmış. Demek ki diyoruz ki cevap o zaman Ceyhan arkadaşlar. Yani cevap üç oldu. Şimdi gençlik soru on beşe devam edelim. Soru on beş ne diyor bakın. Soru on beş arkadaşlar güzel bir soru. Beraber bakalım. X, Y, Z üç ve X, X arkadaşlar iki basamaklı sayılar olmak üzere. Şimdi buradan, buradan şunu anlayacağız arkadaşlar. Eğer bu üç basamaksa arkadaşlar her biri birer rakam, rakam, rakam arkadaşlar. Rakam, rakam olmak zorunda. Şimdi bak gel buraya. X bölü Y arkadaşlar kaçmış? bir bölü dörtmüş. Yani ben X, Y'yi sadeleştirdiğim zaman bir bölü dört çıkar. Şimdi bak. Peki başka ne olabilir? O zaman arkadaşlar bu başka da mesela iki ile çarp iki bölü sekiz olabilir.
iki, bir de iki ile çarp arkadaşlar. iki kere iki dört. Bak dört bölü on altı olabilir. iki kere iki dört, iki kere sekiz on altı. Ama bak arkadaşlar eğer ben y'yi bakın y, y dört, sekiz, on altı arkadaşlar. Y on altı olursa arkadaşlar ama y burada bakın rakam diyor bize arkadaşlar. O yüzden y on altı olamayacağı için bunu alamaz. Y dört x birdir veya y sekiz x ikidir arkadaşlar. Şimdi de bize bak şurada bir bilgi var. Bunu aldım bu yan tarafa. Y artı sekiz kaçmış arkadaşlar? Bakın on dörtmüş. Şimdi bakın iyi bakalım bunu arkadaşlar. Şimdi y önce şundan gidelim bak. Şundan gidelim. Y iki ise arkadaşlar, y sekiz ise y bak tabi bu z. Y sekiz ise z altı olmalı ki sonuç ne olsun? on dört olsun. Peki burada x kaç çıkar arkadaşlar? X'i ben madem y'yi sekiz aldım, x de iki olur. X iki oldu. O zaman birincisinde arkadaşlar x, y, z ne olur? X, y, z, x iki, y sekiz, z altı oldu. Bu birinci durum. Şimdi bakalım ikinci duruma geçtik arkadaşlar. Ne diyor bize burada? Bu sefer bakın bunu alacağım. Şunu alalım. Burada arkadaşlar y dört ise şimdi bakın y artı z'yi yazdım. Değil mi? on dörtmüş. Arkadaşlar y dört ise y yerine dört yazdığın zaman arkadaşlar sonuç on dört olması için z'nin on olması lazım. Ama olmaz. Çünkü arkadaşlar z burada gördüğümüz gibi bir rakam. Z bir rakam. on rakam olmayacağı, olmayacağı için bunu alamayız. O zaman bana neyi soruyor? Bana şunu soruyor. Al hocam şu yan tarafa. X, Y, Z kaç arkadaşlar? iki yüz seksen altı. X, X kaç? iki, iki. Böldüğün zaman bakalım iki yüz seksen altıyı böl yirmi ikiye. bir kere yirmi iki, yirmi iki. altmış altı ne oldu arkadaşlar? üç. Cevap ne oldu? on üç. Ceyhan oldu gençler. Evet gençlik. Soru on altı'la devam ediyoruz. Bak şimdi. Diyor ki bana iki basamaklı üç farklı doğal sayının toplamının alabileceği kaç farklı doğal sayı vardır gençler? Şimdi gençlik bakın burada bu kalıp bir soru. Bunu şöyle yapacaksınız. Ben önce bakın iki basamaklı mı? Evet hocam. üç tane sayı var mı? Birincisi on olsun bak. En küçüğünden aldım on. Bir sonraki küçüğü on bir. Bir sonraki on iki aldım. Topla bunlar kaç yaptı? otuz üç yaptı. Bak şimdi. Sonra bunun en büyüğünü alacaksın. doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz arkadaşlar. Topla bunları. Kaç yaptı? on yedi, yirmi dört. Elde var iki, yirmi dokuz, iki yüz doksan dört yaptı. Peki başka ne olabilir arkadaşlar? Bakın. Şimdi ben bunu artık bir bir arttıracağım bakın.
Veya on, on bir bakın on üç olsun. Topla kaç yaptı? otuz dört yaptı. Veya devam et. on, on bir, on dört olsun. Topla kaç yaptı? otuz beş yaptı. Hmm. Ben şuradan şunu anlıyorum bakın. Böyle gider arkadaşlar. Böyle otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz arkadaşlar. Böyle gider ta buradan iki yüz doksan üç böyle gider. En son bu olur. O zaman arkadaşlar burada kaç terim var değil mi? Bana bunu soruyor. Neydi formülümüz? Son terim eksi ilk terim kaç? Bakın otuz üç bölü artış miktarı kaç? bir bir artıyor. Bölü bir artı bir arkadaşlar. İşlemi yap. Birin bir anlamı yok. Biri götür. O zaman burası iki yüz doksan dört eksi otuz iki yapar. Çıkart bunları. iki, altı, iki yüz altmış iki. Cevap arkadaşlar Bursa oldu. Evet gençler, güzel bir soruydu o zaman. Bunu da bitirdik. Arkadaşlar sorumuz on yedi. Bakın diyor ki biz arkadaşlar üç basamaklı A B C doğal sayısı için A ile B'nin aritmetik ortalaması sekiz. B ile C'nin aritmetik ortalaması kaçmış? altıymış arkadaşlar. Buna göre diyor bu koşulu sağlayan bakın en büyük A B C sayısının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi gençler bakın. Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Bir e, yani sayıların aritmetik ortalaması şöyle bulunur. Sayıları topla, yani mesela A ile B. A ile B'yi ben topluyorum. Bölü kaç sayı var? bir, iki. ikiye böldüm. üç sayı olsa A artı B artı C bölü üç olurdu. Sayıları topladın. Sayı sayısına, sayı adetine böldün. Kaçmış bu? sekiz arkadaşlar. Şimdi buradan A artı B ne oldu? İç dış yaptığın zaman on altı oldu. Başka ne var? Bakın buraya bakalım. Burada arkadaşlar B artı C. Yani bunun da neymiş ortalaması aritmetik altıymış. İki rakam oldu, iki sayı olduğu için ikiye böldüm. Bakın B bir, C iki, iki tane var. Bölü iki eşittir kaçmış? altıymış. İç dış yaptığın zaman buradan da bakın B artı C kaç oldu? on iki oldu. Şimdi gençler bakın. Diyor ki bana en büyük A B C arkadaşlar. En büyük A B C istiyorsa ben önce A'yı en büyük yazmalıyım. En büyük rakam kaç? üç basamaklı dokuz. A'ya dokuz verdiğim zaman B yedi olmalı ki sonuç on altı olsun. Madem B yedi, o zaman hocam buraya da bir B yedi yazar mısın? Tabii ki yedi yazdım. Arkadaşlar bakın yedi yazdım. C kaç olmalı ki sonuç on iki olsun? O zaman C beş olmalı, sonuç on iki olsun. Ne diyor bana? A B C'nin A B C kaç o zaman? A B C arkadaşlar nasıl bir sayı oldu? dokuz, yedi, beş oldu. Bana diyor ki rakamlar toplamı kaçtır? E topla bunları. dokuz artı yedi artı beş kaç yaptı gençler? on altı, yirmi bir. Cevap ne oldu? Ceyhan oldu.
Evet gençler, on sekize bakalım arkadaşlar. on sekiz ne diyor bize? Rakamlar toplamı on sekiz olan üç basamaklı A B C doğal sayısı arkadaşlar. Demek neymiş arkadaşlar? A artı B artı C kaça eşitmiş? on sekize eşitmiş. Bunu yazdım bu cepte. Ne diyor sonra? Sayısının diyor birler ve yüzler basamağındaki rakamların aritmetik ortalaması onlar basamağındaki rakama eşitmiş. Yani arkadaşlar bakın bu birler değil mi? Bak bu birler, bu onlar, şu yüzler. Diyor ki bana yüzler yani arkadaşlar birler yani C ile yüzler arkadaşlar A'nın diyor aritmetik ortalaması yani bölü iki değil mi? Kaça eşitmiş? Onlar basamağına yani B'ye eşitmiş. Elimde iki tane veri var. Bakın ben şuradan iç dış yaptığım zaman arkadaşlar buradan C artı A kaç olur? iki B oldu. Şimdi bakın ben buradan şunu bir de yazdım şöyle. A artı B artı C kaçmış? on sekizmiş. Ben buradan bakın A artı C'nin iki B eşit olduğunu gördüm mü? Gördüm. O zaman arkadaşlar ben şu A artı C yerine ne yazıyorum? Buraya iki B yazdım. iki B. Bakın B de burada var. Ne oldu? on sekiz oldu. Buradan üç B eşittir on sekizden. Burada B eşittir altı buldum. Madem arkadaşlar ben B altı buldum mu? altı buldum. Arkadaşlar B altı ise bakın. B altı ise o zaman şunu aldım bakın tekrardan. A artı C iki B değil miydi? B altı koy on iki oldu. O zaman A artı C on ikiymiş. Şimdi elimde iki veri var. Bakın arkadaşlar ben buraya A B C, A B C sayımı yazdım. Ve zaten altı. B altı yazdım böyle. altı B dursun bakalım. Şimdilik dursun böyle arkadaşlar. Şimdi A ile C kaç toplamı? on ikiymiş. O zaman arkadaşlar dokuzdan başlayalım. dokuz. Kaç da on iki yapar? üç daha. sekiz olsa B ne olur arkadaşlar? B dört olur. A yedi olsa B kaç olur? beş olur. Peki A altı olsa C de altı olur. Sonuçta bana rakamları farklı demiyor. E şimdi A beş olsa C yedi olur. A dört olsa C sekiz olur. A üç olsa C dokuz olur. Zaten B altı burada vardı. Şimdi arkadaşlar A bakın iki olursa C on olur. Ama on rakam değil. O yüzden arkadaşlar ben onu kabul edemem. O zaman kaç farklı A B C var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne oldu cevap? Bursa oldu arkadaşlar. Cevap bu. on dokuza bakalım. Soru on dokuz. Ne diyor bize arkadaşlar? Gençler soru on dokuz diyor ki bana. A B ve B A iki basamaklı sayılardır. A B eksi B A eşittir A eksi B'nin küpü arkadaşlar. Eşitliğini sağlayan kaç farklı A B sayısı yazılabilir? Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Lütfen beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Şimdi bakın ben şunu bir açayım arkadaşlar. Bu nedir? Bakın on A, açıyorum buradan. on A Artı B. Değil mi arkadaşlar? Bak eksi. Bakın bu eksi hem B'ye ait hem A'ya ait açtığımız zaman. Eksi. Bakın arkadaşlar B değil mi? Onlar basamağında on B eksi A birler basamağında bir tane bir tane A'yı yazdım. Düzenle bunu hocam. Bu ne eşitmiş? Bu arkadaşlar A eksi B'nin küpüne eşitmiş. Bakın on A bir A çıkar dokuz A arkadaşlar. Buradan B eksi on B eksi dokuz B oldu. Eşittir A eksi B'nin küpü oldu gençlik. Bak burayı al dokuz parantezine aldım hocam. dokuz parantezine aldığın zaman bu da, burası A eksi B kaldı. İşte eşittir. Eşittir. Bakın A eksi B'nin küpü arkadaşlar. Şimdi bu A eksi B arkadaşlar buradaki bir tane A eksi B'yi götürür. Üçgen burası ne oldu? Burası iki kaldı. Artık benim elimde şu var bakın. Buraya yazdım. A eksi B'nin arkadaşlar karesi kaça eşitmiş? dokuza eşitmiş. Şimdi bir şeyin karesi dokuz arkadaşlar. Yap A eksi B. Bakın A eksi B ya üçtür çünkü üçün karesi dokuz yapar. Veya arkadaşlar nedir? A eksi B'nin karesi arkadaşlar. Şey A eksi B eksi üç, üç olmalı ki karesi dokuz yapsın. Ya da A eksi B eksi üçtür. A eksi B ya üçtür. A eksi B ya da eksi üçtür arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın tabi de nasıl olur bu? Şimdi A sonuçta arkadaşlar bakın A B iki basamaklı. B A da iki basamaklı. Demek ki arkadaşlar A ve B birer rakam. Bakın A sıfır olsa iki basamak olmaz. B sıfır olsa iki basamak olmaz. O yüzden sıfırdan farklı birer rakam A ve B. Yaz hocam bakın burası dokuz altı olur. sekiz beş olur. yedi dört olur. Çünkü yedi eksi dört üç. altı üç olur. beşe iki olur. dörde bir olur. Ama sakın ha sakın üçe sıfır diye yazma. Çünkü B iki basamaklı sıfır olamaz. Bunu almadım. Şimdi buraya geçtim bakın. Şimdi burası sıfır olamaz. Çünkü arkadaşlar A sıfır olamaz. bir olsun. bir B dört olursa bakın sonuç eksi üç. A iki B beş olursa, A üç B altı olursa, dörde yedi olursa, beşe sekiz olursa, altıya dokuz olursa sonuç eksi üç çıkar. Şimdi arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki deyip sakın sazan gibi atlama. Allah'tan cevap şıklarında on iki yok arkadaşlar. Zaten cevap on iki olamaz arkadaşlar. Niye hocam? Niye on iki olamaz? Bakın gençler ben burada bakın burada bir tane A eksi B götürdüm değil mi? Bir tane A eksi B burada gitmişti hatırlıyorsanız. O zaman şimdi giden sayı yani giden denklem A eksi B değil miydi?
Ben bunu da sıfıra eşlemek durumundayım. Bakın burada arkadaşlar A dokuz, B dokuz olabilir değil mi? Çıkar sıfır. sekize sekiz. Bak sekiz eksi sekiz sıfır olur. yediye yedi. altıdan altı çıkar sıfır. beş, beş çıkar sıfır. dört, dört çıkar sıfır. üç, üç, iki, iki. Bakın bir, bir de sıfıra eşit olabilir. O zaman hocam burada toplam kaç tane vardı? on iki tane vardı. Değil mi? Burada da on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bak yirmi bir ne oldu? Cevap Ceyhan oldu gençler. Evet arkadaşlar bak güzel bir soru. Sakın burada düşmeyeceksin. Soru yirmi arkadaşlar. Soru yirmi ne diyor bakın bize. A B C ve B, A B ve C birer rakam olmak üzere diyor arkadaşlar. Şöyle bir çıkartma var. Bana diyor ki A artı B artı C toplamı kaçtır? Bak gençler. Arkadaşlar B'den beş çıkarsa yedi kalıyorsa. Şimdi o zaman işte B e, yandan bir onluk almalı ki mesela B iki olursa. B iki arkadaşlar ikiden beş çıkmaz. Komşuya gittik. on ikiden beş çıkarsa yedi. O zaman B'yi kaç buldum? B'yi arkadaşlar iki buldum. B iki. Burada zaten üçtü. Onluk almıştık. Burada iki kalmıştı. O zaman arkadaşlar on ikiden değil mi? on ikiden kaç çıkarsa dört yapar? sekiz. O zaman A sekiz oldu bakın. A'yı sekiz buldum. E burada ben arkadaşlar bir A sekiz arkadaşlar değil mi? A sekiz normalde. E buraya bir onluk almıştım yan tarafa. Burası yedi kalmıştı. yediden kaç çıkarsa B iki değil mi? B'yi burada iki buldum. yediden kaç çıkarsa iki yapar. O zaman yediden beş çıkarsa iki yapar. O zaman arkadaşlar C'yi de ben kaç buldum? beş buldum. Topla bunları bana. Topla on beş. Zaten benden bunu istiyor. Cevap ne oldu arkadaşlar? Cevap Edirne yani on beş oldu. Şimdi soru yirmi bir arkadaşlar. yirmi bir ne diyor bize bakın. A B iki basamaklı doğal sayılar. Şöyle bir işlem var. Yukarıdaki çarpma işleminde basamaklar alt alta gelecek biçimde hatalı bakın hatalı yazılarak sonuç yüz yirmi bulunmuştur. İşlemin doğru sonucu kaçtır diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar normalde arkadaşlar ben yaptığım zaman bakın beş kere A B yazardım. Sonuç burası onlar basamağı değil mi? Onlara geldiğim zaman bir basamak kaydırıp buradan başlamam gerekiyor değil mi? Bu artık olmamış ama burada arkadaşlar basamak kaydırmamış. Direkt bunu altına yazmış. O zaman arkadaşlar burada şunu yapacağız. beş tane A B değil mi? Bakın beş çarpı A B ile arkadaşlar. Artı var artı. Bakın bir tane A B. Normalde on tane A B yazıp buraya yazması lazım ama buraya yazdığı için ben bir tane A B diyorum. Artı bir tane A B topladığı zaman ne olmuş sonuç? yüz yirmi olmuş bakın. beş A B. bir A B'de kaç yapar? altı tane A B eşittir. Bakın yüz yirmi yaptı. Her tarafı altıya böldüğün zaman gitti.
A B eşittir arkadaşlar. Kaç oldu? yirmi oldu. Ben A B'yi kaç buldum? yirmi buldum. Şimdi yirmi buldum. Bana diyor ki bunun doğru sonucu kaçtır? A B yirmi buldum. on beş ile çarptığım zaman arkadaşlar çarp bunu. beş kere sıfır sıfır on yirmi topladığım zaman kaç yapar? Bakın üç yüz yapar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bak burada cevap üç yüz. Tamam, burada sıkıntı yok bakın. Burada şunu yapmamız lazım. Yani daha doğrusu doğrusu şu. Şimdi bakın beş kere A B değil mi? Buraya. Burası da aslında şu olmayacaktı. Bakın şuradan başlayacaktı. Şuradan başlayacaktı değil mi? Bak şuradan başlayacaktı. Şimdi yapalım bakın. beş kere A B. Bakın beş A B artı. Evet, bakın bu artık onlar basamağı bakın. on. on A B artı on A B eşit gençler ne olması lazım? Burada işte üç yüz olurdu. Doğrusu buydu ama kaydırmadığı için biz on değil de bir A B aldık. Tamam gençler. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.